Gece ötendesin ki... Yürüdüğüm gafurlar gitmek bilmiyor. Sokağının sıcaklığını unutuyorum şimdi. Sana yürüdüğüm şehirler gitmek bilmiyor. Yüreğim yoruluyor. Umudum yoruluyor. Ama yüreğim senden vazgeçmiyor. Biliyor musun? Kimi zaman üşümüş penceremden geliyorum sana. Bütün sahipsiz yıldızları sahipleniyorum ikimizin adı. Masamda sensiz demlenen çay, sönmek bilmeyen sigara. Seni yudumluyorum, seni içiyorum. Uzaklarda olsan da, gecemin yıldız sen, çayına şekersen. Orada da